Merhabalar herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım ki keyifler yerindedir. Kasım ayına giriyoruz. Kasım ayına girerken bu ay genel olarak bizi neler bekliyor olabilir? Genel bir açılım yapalım istedim. Ayı ikiye böleceğim. İlk 15 gün ve sonraki 15 gün olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Nelerle karşılaşabiliriz? Şöyle iki grup halinde inceleyelim arkadaşlar. Ayın ilk yarısı ve ayın ikinci yarısı. Evet, ikinci yarısında neler oluyor böyle? <laughs> İkinci yarısı bayağı bir top, tüfek, çatışma, güç vesaire. Evet arkadaşlar. Kasım ayı. Evet, bir de konuyla ilgili sizlere meleklerin tavsiyesini de alalım. O şekilde yorumlayacağım arkadaşlar birazdan. Evet, şimdi şöyle bir bakalım.
Şimdi ayın ilk yarısı için burada çok düşünceli bir ruh hali verdi bana. Ayın ilk yarısı böyle aklınızda, fikrinizde belki de biri vardır, bilemiyorum. Burada sanki bir bayanı düşünen bir adam var bakın düşünceler içerisinde ama böyle olmak zorunda değil arkadaşlar. Burada düşünce konusunda daha çok sizin ruhsal yolunuz, ruhunuzun gitmek istediği yön olarak veriyor. Sanki sizin bir yaşam yolculuğunuz, bir yaşam yolunuz var arkadaşlar ve bununla ilgili düşüncelere giriyor gibisiniz. Kasım'ın ilk 15 günü, ilk yarısında. Fakat siz eğer hayat yolunuza gitmeniz gerekiyorsa, yani ruhsal yolculuğunuza devam etmeniz gerekiyorsa sanki burada bir şeylerden feragat etmeniz gerektiğini de düşünüyor olabilirsiniz. Yani bakın burada güç kartı da çıkmış. Güce gelip gücünüzü toplayıp sanki bir şeylerden gitmek, bir şeyleri bırakmak, bir şeyleri salıvermek arkadaşlar. Release kartı çıktı burada. Sanki daha çok geçmişi salıvermek. Bakın burada yine transformasyon, değişim ve dönüşüm sembolizması olan bir kart. Burada bir kelebek de var. Belki bir kısmınız bir evliliği geride bırakmak durumunda kalıyor olabilir. Buradaki beyaz gül bana biraz bunu da hissettirdi. Yani sadece bir anlık aklıma gelen bir düşünceydi. Böyle olmak zorunda değil arkadaşlar ama nedense hani beyaz gülü biz hep evlilikle bağdaştırırız ya, beyaz gülleri. Sanki böyle bir konu da olabilir. Ama tabii bu herkes için geçerli olmayacaktır arkadaşlar. Kartın üstünde "It is time to release the past and move on to something new" yazıyor. Yani yeni bir yola doğru ilerlemek, yaşam yolculuğunuzda yeni bir yola doğru atılmak, yeniyi kabul etmek ve eskiyi geride bırakmak, eskiyi salıvermek söz konusu gibi. Sanki bu şekilde parıldayacaksınız arkadaşlar. Bakın burada bir tavus kuşu var. Tavus kuşları çok gösterişlidir. Yanında hemen güç kartıyla beraber gelmiş. Burası bana sanki sizin güce gelebilmeniz için daha güçlü, daha güzel seçimler yapabilecek konumda olabilmeniz için, hayatınızın daha iyi bir yöne doğru evrilmesi için bir şeyleri bırakmanız gerektiğinin düşüncesine girecekmişsiniz gibi geldi kartlardan. Ve bu sizin yaşam yolunuz, yani yaşam yolculuğunuzla alakalı bir mesele arkadaşlar. Bu kart çok net bir şekilde veriyor bunu. Burada yaşam yolculuğunuzla ilgili mesele gerçekten birine bağlıyor olabilir bakın. Bir kişiye bağlıyor olabilir burada. Burada adamın düşüncelerinde bir bayan Resmedilmiş. Burada da eski sevgiliden bahseden bir kart var arkadaşlar. Yani bu kartın bir manası da eski sevgilidir. Ya da eski sevgilinin geri dönüşünü de anlatabilir. Belki bir kısmınız için bu yaşam yolculuğu ya da yaşam yolculuğunda değişiklik, geçmişin geride bırakılması eski bir sevgiliyle alakalı olabilir. İki türlü de olabilir gibi geldi bana. Ya eski bir sevgili burada geri dönüyor olabilir arkadaşlar. Eğer bunu ilk etapta bu şekilde yorumlayacak olursak, geçmişten gelen bir arkadaş, geçmişten gelen bir sevgili, sizin düşüncelerinizde kalan, belki geri dönüyor olabilir bakın. Böyle bir konu da söz konusu olabilir. Belki burada iki tane küçük ördek yavrusu var. Yani daha küçüklükten beri belki var olan bir aşk ya da arkadaşlıktan bahsediyor olabiliriz burada. Böyle bir yorum da yapabiliriz. Belki de böyle bir konu gündemde sizin için. Bir geri dönüş var ve bu sizin yaşam yolculuğunuzu sanki etkiliyor gibi. Hani geçmişi artık salıvermeniz gereken bir mesele gündemde. Belki geçmişi salıvermeniz, belki hayatınızda hali hazırda var olan bir takım şeyleri salıvermeniz olabileceği gibi arkadaşlar. Böyle değilse, eğer bu kişiyle aranızda önceden sıkıntılı bir takım durumlar yaşandıysa, belki burada geçmişin salıverilmesi derken mesela öfke, kırgınlık, kızgınlık gibi konuların salıverilmesi de olabilir. Böyle de bahsedebiliriz. Ya da arkadaşlar tam tersi de olabilir anlattığım. Yani siz burada geçmişte kalan birinden de gidiyor olabilirsiniz bakın. Böyle de söz ediyor olabiliriz. Sırf güce gelebilmek için. Sizin için belki geçmişten beri, şimdi Peacock biraz bana egodan da bahsediyor. Doğruyu söylemek gerekirse. Ben ne zaman tavus kuşu görsem kartlarda her zaman böyle tavus kuşları çok gösterişlidir. Yani ben ben der. Hani ben buradayım der. Gene öyle bir hayvandır bu aslında. Bu her zaman böyle egoyla da bağdaştırılır. Aslında tarot kartlarında da böyledir. Yani bazı yerlerde tavus kuşu gördüğüm zaman hep böyle geliyor arkadaşlar. Belki de sizin egonuz, siz burada belki egonuzu salıveriyorsunuz. Hani sürekli birini düşünüyorsanız ve birinden gidemiyorsanız arkadaşlar, belki de onu salıveriyorsunuzdur. Belki sizin yaşam yolculuğunuz bu kişiyi salıvermekle ilgili de olabilir. Netice itibariyle burada bir şeyler salıveriliyor. Az önce saydıklarımdan bir tanesi olabilir bu. Herkes için farklı farklı gerçekleşecek olabilir. Bakın kartın üstünde this ending diyor. Yani bu son diyor arkadaşlar. Sanki burada bir şey sonlanıyormuş gibi.
This ending is the first step on the way to a happier future yazıyor kartın üstünde. Evet, bu bir son belki, sonlanacak bir şeyler belki ama bu aslında senin daha mutlu olacağın bir geleceğe doğru attığın adımın ilki diyor kart. O kadar net söylemiş ki burada. Ya geçmişten gelen biri var burada. Belki onu hayatınıza dahil edebilmeniz için. Belki bir arkadaş da olabilir. Yani burada illa sevgili ya da aşk manasında birinden söz etmeyebiliriz. Şimdi burada burası parayla ilgili değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bu daha çok bir dost ya da sevgili gibi. Sanki sizinle geçmişten beri bağlantısı olan biri bu. Belki de bir akrabalık bağıdır, bilemiyorum. Yani herkesin senaryosunda farklı olabilir. Ama bu sizin sanki yaşam yolunuzu etkileyen biri bakın. Böyle de bir konu var ortada. Sizin ruh yolculuğunuzu etkileyen biri olarak geçiyor kartlarda. Sanki siz arkadaşlar bu bahsettiğim konuyu, yani bu bırakma meselesini belki de uzun süredir düşünüyorsunuz. Bu bir fikir olarak zihninizde yer alıyor. Ama sanki bu ay, yani Kasım ayı enerjileriyle daha Kasım'ın ilk yarısında bunu hayata geçirmeyi planlıyor gibisiniz. Ve bununla ilgili zamanınızı doğru kullanın mesajı geldi meleklerden size. Gerçekten senin için öncelikli olan konular nedir? Onları düzgün bir şekilde sırala, belirle, bir liste haline getir. Ve başka şeylerin de dikkatini dağıtmasına müsaade etme diyor. Yani konu buysa, sizin için asıl mesele buysa, geçmişin salıverilmesi ya da bir kişinin salıverilmesi sırf ruh yolculuğunda ilerlemek için arkadaşlar. Ya da dediğim gibi belki de geçmişten biri geri geliyor. Şimdi bilemiyorum, bu da olabilir bakın. Bu kart burada bunu da sembolize ediyor olabilir. Kartın üstünde çocuklardan da bahsediyor bu arada. The love and care of children could become an important part of your life, or people from your childhood may return to it. Evet, aynen size anlattığım şeyi söylüyor kart. Yani kartın manası böyle zaten. Kupa altılısı arkadaşlar bu. Geçmişten biri geri dönüyor olabilir. Aşk ve çocuklar senin hayatında gerçekten önemli bir Yer edecek olabilir. Belki de eski eşiniz geri dönüyor. Böyle de şimdi burada çocuklardan bahsettiği için böyle bir senaryodan bile bahsediyor olabiliriz. Yani belki de eve geri dönen bir eski eş var ve bu çocukları da ilgilendiren bir mesele. Burada sizin zamanınızı gerçekten düzgün ve kaliteli bir şekilde kullanıp bu konuyla ilgili oluşabilecek her şeyi sıralamanız gerekiyor. Belki dediğim gibi bir öfke ve kızgınlık çalışıyorsa burada birinin geri dönüşüyle beraber bu öfke ve kızgınlığın belki içinizden atılması ile ilgili bir mesele de söz konusu olabilir. Yani bu konuda güce gelmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Bakın hatta kartın üstünde o kadar dikkatimi çekti ki şu an. Old memories can be healed yazıyor. Yani iyileştirilebilir. Eski hatıralar iyileştirilebilir diyor kartın üstünde. Çok enteresan ya. Yani az önce size anlattığım gibi resmen. Eğer burada başka biri geri geliyorsa, yani birisi geri geliyorsa sizin hayatınıza, senaryo böyleyse o zaman sizin bu kişiyle aranızda bir şeyleri iyileştirmeniz gerekecek olabilir diyor burası. Sizin geçmişinizden biri bu kişi sanki. Ama bu kart aynı zamanda ruh eşliliğini de anlatır arkadaşlar. Yani geçmiş yaşamlardan tanıdığınız, çok eskilerden beri tanıdığınız birinin geliyor oluşundan da bahsediyor olabiliriz. Evet. Sanki Kasım ayının ilk yarısında böyle bir mesele gündemde. Sizin zamanınız çok hızlı bir şekilde geçecek olabilir. Yani belki zamanı durdurmak isteyecek olabilirsiniz bir takım projelerin hayata geçmesi için ya da proje derken yani bu meseleyle ilgili olarak zamanınızı çok iyi kullanmanız gerekecek olabilir. Her şey birdenbire olabilir arkadaşlar. Böyle bir şeyin mesajı da var sanki. Bakın şu iki kart aslında çok dikkatimi çekiyor. Burada sizin ruh yolculuğunuzdan, burada da aslında az önce dediğim gibi bir ruh eşi bağlantısından söz ediyor olabiliriz de. Böyle biri gündemde olabilir ve geri dönüyor olabilir arkadaşlar. Belki uzun zamandır kayıp olan birisinin geri dönüşünden bahsediyor olabiliriz. Ve bu sizi şu şekilde kara kara düşünceler itecek olabilir. Artık neyi salıvermeniz gerekiyorsa burada. Bu sizi bir takım düşüncelere itecek olabilir. Evet, ayın ilk yarısı bu tarz enerjiler var gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi ikinci yarısına geçelim.
Şimdi ikinci yarısında gücünü tamamen kullanmak, böyle ufak ufak değil de bütün gücünü ortaya koyarak savaşma meselesi var. Şimdi bu savaş neyin savaşı? Burada iki tane para kartı çıkmış. Evet, burada şimdi iki tane para kartı var arkadaşlar. Burada size sanki hızlı bir şey geliyor. Resme bakar mısınız? Bir at olarak resmedilmiş ama bu aslında bir haber gibi arkadaşlar. Çünkü bu iletişim kartı bir yandan. Bakın bir şeyler hızlanıyor diyor kartın üstünde. Buna hazırlan, hazırlıklı ol, bir şey hızlanıyor. Sanki bir savaş, bir onur, gurur savaşı gibi bir şey anladım ben. Sizin gururunuza dokunan ya da gururla savaşacağınız bir konu sanki gündemde arkadaşlar. Ve burada sizden bütün gücünüzü ortaya koymanız isteniyor gibi. Ayın ikinci yarısında. Bakın burada diyor ki bu kadersel bir plan dahilinde. Yani burada bir şey hızlanıyor. Kadersel olarak benim anladığım yeni bir proje diyor aynı zamanda kartın üstünde. Bakın new project. Bir şey oluyor sanki burada ve bu sizin mali durumunuzu ilgilendiren bir mesele de olabilir olarak verdi arkadaşlar. Sanki birileriyle aranızda alma verme dengesini kurmanız gerekiyor gibi. Başarı elde edebilmek için, belki yeni bir projeyi hayata geçirebilmek için. Eğer bir yerde çalışıyorsanız arkadaşlar ya da belki bir şey kurmayı, bir projeyi hayata geçirmeyi planlayacak olabilirsiniz. Burada az önce geçmişten birinin gelmesi söz konusuydu ilk yarısında hatırlarsanız. Belki bu sizin bir çocukluk arkadaşınızdır. Hani böyle de söyleyebiliriz. Ve siz canla başla bir yer, bu kişiyle beraber bir projeye atılacak olabilirsiniz. Sanki çok hızlı bir takım gelişmeler oluyor gibi. İletişim trafiği biraz hızlı gibi. Aynı zamanda bu iş ve çalışma hayatıyla da ilgili olabilir gibi geldi bana. Çünkü burada iki ayrı para kartı birden var arkadaşlar. Bu sizin sanki bir proje var burada ve bu projeyle beraber sizin başarı elde etmeniz, mali kaynaklarınızı yükseltmeniz söz konusu olarak anladım ben. Özellikle ayın ikinci yarısında daha çok böyle projeler ve iş, başarı Konularına dair kartlar çıkmış gibi görünüyor ayın ikinci yarısında. Bakın finanstan bahsediyor kartlar arkadaşlar burada. Finansal konularla ilgili gerçekten bolluk ve bereket içeren bir döneme girecek olabilirsiniz. Bunun savaşını verecek olabilirsiniz. Sanki bu konular gündemde gibi. Burada birileriyle alma ve verme dengesini iyi kurmanız gerekiyor. Size sanki hızlı bir takım haberler geliyor gibi ayın ikinci yarısında arkadaşlar. İletişim trafiği dediğim gibi çok yoğun olabilir burada. Çünkü burada bir proje sanki hayata geçirilmeye çalışılıyor. Yoğun iş temposu olan kişiler için ayın ikinci yarısı bayağı iş meseleleri gündemde gibi görünüyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Özellikle çalışma hayatı çok yoğun olan kişiler için. Sanki sizin burada canla başla çalışmanız gerekecek. Bir şeylere atılmanız gerekecek. Dediğim gibi haberleşme trafiği çok yoğun olacak gibi görünüyor. Belki siz bu konudan biraz bunalacak da olabilirsiniz. Birileriyle iletişim kurmakta güçlük çekecek olabilirsiniz ayın ikinci yarısında arkadaşlar. Dediğim gibi çok hızlı gelişmeler olduğu için belki burada alma ve verme dengeleri derken kendinizden biraz fazla ödün vermek durumunda da kalabilirsiniz bakın. Yani sırf başarmak için, bir projeyi başarmak için, bir iş girişimini başarmak için arkadaşlar. Böyle de olabilir tabii ki. Böyle bir konudan da bahsediyor olabiliriz. Ama bunun da olmasının bir sebebi var diyor burada Koala Spirit. Çünkü burada gerçekte yeni bir şey doğacak diyor senin için. Şimdi bu aynı zamanda bu kartlar bize tabii şöyle bir şeyi de anlatabilir arkadaşlar. Burada bir köpek ailesi var. Şimdi buradaki para onlusu bize illa tamamen finansal durumun güzel olacağından bahsetmiyor olabilir. Bu bir aile konusu da olabilir. Yani ailede bolluk bereketin sağlanması, güzel bir aile kurulması da söz konusu olabilir burada. Belki bununla ilgili bir takım haberler alacak olabilirsiniz. Bakın burada geçmişten birisi geri dönüyordu sanki.
Şimdi ayın ikinci yarısına da bu tarz enerjiler yansımış. Sanki siz burada bir şeyin, bakın burada zamanını iyi kullan diyor. Sanki burası devam gibi burasının. Burada sizin gerçekten zamanınızı iyi kullanıp canla başla savaşmanız gereken bir konu var. Aileyi ilgilendiren bir mesele olabilir bu aynı zamanda. Aile ve finans hayatını hepsini birden ilgilendiren bir konudan bahsediyor olabiliriz. Yine de burada alma ve verme dengelerine dikkat edilmesi gerekiyor. Arkadaşlar burada her ne oluyorsa Kasım ayında. Şimdi bu kart çıktığı için kesinlikle şunu söyleyebilirim ki yeni bir şey oluyor. Yeni bir şey gerçekleşiyor. Belki bugüne kadar olmayan bir şey gerçekleşiyor olarak anladım ben. Bunu ister aşk hayatı için alın, ister iş yaşamı için alın. Dediğim gibi burada geçmişten gelen birisi belki de sizin birlikte iş yapacağınız bir insan bile olabilir. Bu şekilde de anlatabiliriz. Belki sizin geçmişinize dair bir şeyleri bu sebeple salı vermeniz gerekiyordur ve bu kişiyle bir iş yapacaksınızdır. Bakın böyle de olabilir. Bu bir aile meselesini de ilgilendiriyor olabilir. Aile kurmayı da ilgilendiriyor olabilir. Burada her türlü sanki bir şeyler ayın ikinci yarısında hızlanıyor. Ama buradaki melek mesajı çok net. Bu kadersel bir şekilde gerçekleşiyor. Yani olması gerektiği için gerçekleşiyor. Burada çünkü yeni bir proje hayata geçirilecek diyor burada. Bu yüzden bunlar yaşanıyor. Burada kaderin bir planı var senin için tarzında bir mesaj çıkmış arkadaşlar. Evet, söyleyebileceklerim bu kadar. Herkes kendi senaryosuna göre alsın diyorum arkadaşlar. Hepsi olabilir anlattıklarımızın. Kasım ayının ilk yarısı ve ikinci yarısı bu şekilde. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.